Evet arkadaşlar, bugün gene tabii ki de Minecraft'ta şey oynuyoruz. O bizim şehir gibi bir yer vardı ya, oraya bugün market yapacağız. Aklıma hiç gelmemişti ama şimdi geldi. <clears throat> Siz yorum atacaktınız ama atmadığınız için, çünkü izlenmiyor. O yüzden şey yaptım. Kendim düşündüm düşündüm, aklıma market geldi. Bu şehirde neden hiç market yok diye şey yaptım. Market yapacağım. <clears throat> Böyle videolar gelmesini <clears throat> istiyorsanız yazın ki ben de atayım. 3 gün boyunca falan bekledim. Saymadım vallahi, umurumda değil falan dedim. Ya, umurumda değil demedim de saymadım. Sonra hep arada sırada bakıyordum işte. Öyle. <clears throat> Neyse, oyuna girelim ve marketimizi <clears throat> eşyaları falan alıp yapalım. Hadi artık. Evet arkadaşlar, oyunumuza gelmiş bulunmaktayız. Oo. Uyumamız gerekiyormuş demek ki. Hemen uyuyalım. Neyse, hadi devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi en son şehri falan tanıtmıştım. Aga bence market iş buraya yapmalıyım. Çünkü belediye binasının yanına olmaz gibi geldi bana. Ne diyorsunuz? Bir de diğer bölümde polis karakolu falan yapacağız. Bence aga şuraya yapayım, ne olacak? Neyse arkadaşlar, ben burayı kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben buraları <clears throat> yaptım. Şimdi marketin zeminini yapacağız. <clears throat> Market hangi şeyden olsa Aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Aga bence marketimiz ya yeşil, siyah ve sarı renkten olsun. Ne diyorsunuz? Bak kenarları yeşil olsun. <clears throat> Çatısındaki gerçi neyse bir şeyleri bulurum ben arkadaşlar. Yer siyah mı olsun? Yer siyah olsun. Yeri siyah yapıyorum arkadaşlar ben şu an. <clears throat> Arkadaşlar kardeşim de geldi şimdi. Şu an şey yapıyor. Herhalde gene oyun oynayacak. Neyse arkadaşlar. Bu arada yeni video attım. Short videosu tabi. Ülke falan şey yapın. Ben de çizeyim diye. Şimdi bak. Şu kenarlar yeşil olacak. Şuralar. Kaç çıkayım? Şöyle iyi. Mi? Dur bakayım. İyi ya iyi. <clears throat> Şimdi burayı sarı. Burası böyle. Sonra burası gene böyle.
İçerideki camların rengini hangisi yapak? Onları belirleriz. Pembe. <clears throat>
Biraz daha kazdım.
Şimdi tabii gene sıra.
Yani ama site altyapısına kadar geldiydi de.
Şurayı şöyle düzeltek. Heh. Marketimiz şu anlık kırayım. Market şu anlık böyle arkadaşlar. Biraz değişik oldu bence. Bak üst yeri değişik bir renk yapmak istiyorum. Şimdi üstü de açık mavi olsun arka. Biraz fazla mı şey oldu aga? Çocuk marketi gibi. Herkes bir kereliğine de olsa şehir yapmaya çalışmıştır arkadaşlar. Şehir yapmaya falan çalışanlar yorumlara 6 yazsın. Yapmayanlar da <clears throat> 5 yazsın. Büyük ihtimalle yorumlarda 6 göreceğim. Çünkü genelde yapıyorlar. Çok karanlık oldu, dur. Aç şuradan bir tane delik. Açtım. Işıklandıralım arkadaşlar içeriği. Bunları bırak. İşimize yaramayacak sonuçta. Şöyle fener. Işıklandırdık. Şuraya üçlü cam koyalım. 3 tane cam koyalım. Şöyle şöyle. Burası sarı olduğu için buraya sarı koyayım. Şöyle yamuk oldu.
<clears throat> Şöyle ortalar değil mi? Hayır ya. Tamam. Yeşil bir tane leha. Nerede kapı olacak? Şurama. Arkadaşlar gene kardeşim geldi. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hayır, hayır, hayır. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz <clears throat> sıkıntılı da. Şaka şaka, sıkıntılı değil. Birinci sınıfa gidiyor arkadaşlar.
5'e gidiyorum.
Arkadaşlar birinci sınıfa gidiyor.
5.
1 1.
5.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam, şaka şaka şaka.
Efendim?
Ya. Abilik olursun böyle. Birinci sınıfa gidiyorsun sen, hadi. Bay bay. Bakkala git hadi. <clears throat> Neyse boş verin arkadaşlar. Şimdi biz buraları bir sandık... Lü! Bağırma! Bağırma! O ne? Arkadaşlar siz bunu boş verin. Ben. Bu biraz sıkıntılı da. Böyle sandık koyak. Arkadaşlar kardeşim birinci sınıfa gidiyor da. O yüzden öyle. Şöyle şöyle. Ya. <clears throat> Burayı belediye doldurur artık. Evet. Marketimiz. Kapı nerede? Kapı. Büyük ihtimalle buradadır. Tahmin ettiğim gibi. Genelde akasya kapı kullanıyorum ben böyle. Evet. Marketimiz hazır. Bu kadardı. Şunu da şöyle koyayım. <clears throat> Bir şey yapabilir miyiz diyecektim. Şuraları şöyle yapalım. <clears throat> Ha, ses çıkarma ya. Arkadaşlar Ahmet kardeşim işte. Birinci sınıfa gidiyor da siz ona bakmayın. Utanıyor utanıyor.
Konuşmayı bilmiyor da o yüzden. Akikashi falan diyor.
Ben konuşmayı biliyorum.
Arkadaşlar zar zor konuşuyor.
Ben konuşmayı biliyorum. Bik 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 bik.
Ne oldu? Sen birinci sınıfa mı gidiyorsun? Tamam. <coughs> Neyse boş verin arkadaşlar. Bu kadardı. Aa, market yazmayı unuttum. Arkadaşlar kardeşim birinci sınıfa gidiyor. Boş verin siz.
Şevşeko info fito sene kaka. Basi batu ere sere ve oreze kaka.
Organize kak. Ya.
Şevşeko info fito sene kaka. Basi batu ere sere kristoro bistana.
Market.
Sikiri ko bika ika vasili
Market. Okey. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadardı. Ne oluyor? Heh. Bugünlük videomuz, ya bir sus. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bak sus. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu böyle bölümlerin devamının gelmesini istiyorsanız <clears throat> şey yapın, like atın, abone olun ve yorumlara istediğiniz şeyi yazın.
Seseko ufasu to sisi kakai. Bistani kuna kira isita selikoto. Lim pareke kari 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 keri piskara.
Yani öyle kaha maha yazmayın.
Bana kina suturu ka bingari kari stira.
Ya aynı kardeşim gibi. <clears throat> Böyle yapmamı istediğiniz yerleri falan yazın ve bay bay.
Seseko ufasito stoiste kakai.
Tam 14 olsun hadi.
Babi.